Ama karnım acıktı, gideyim bir yemek alayım.
Sen de kimsin? Şşt! Sen de kimsin? Ne yapıyorsun burada? Bu ne ya?
Yemek yiyorum.
Hii, canavar! Ya sen ne yapıyorsun? Bunlar bizim şeylerimiz. Sen nereden girdin bu eve böyle?
Ben dışarıdan yiyorum.
Bırak. Bırak onları. Onlar bizim.
Hayır, karnım acıktı benim.
Onlar bizim diyorum canavar.
Karnım acıktı.
Ay ne kadar çirkin bir canavar bu. Ya bırak. Onlar Duhan'la benim meyvelerim, sebzelerim.
Ama karnım acıktı benim. Karnım.
Karnın acıktı da senin ne işin var canavar bu evde? Git bu evden canavar. Hii, şu canavara bak ya. Ne kadar çirkin bir suratın var senin.
Ben çok güçlüyüm. Hep yemek yerim.
Ya bırak bunları, bunlar bizim. Bırak, bu mısır da bizim. O da bizim. Hepsi bizim. Ver canavar onları. Ver dedim sana. Ver.
Yiyeceğim.
Duhan neredesin? Evimize canavar girmiş Duhan. Duhan neredesin? Canavara bak, ay çok korkunç.
Ben Duhan ya, canavar değil.
Ne?
Duhan'ım bak.
Aa, Duhan sen miydin?
Bendim.
Ay Duhan korkuttun beni. Sen bana şaka mı yaptın?
Evet, şaka yaptım şaka.
<laughs> Ya beni korkuttun ya. Çok şakacı bir çocuksun sen ya. Ay tamam, gel beraber yiyelim bunları gel. Gizli gizli yemene gerek yok. Bir de canavar kılığına girmiş. Şuna bak ya.